Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 7 ve 7'nin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 21 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden direkt modelin kurulumuna geçeceğim. Şimdi modelin birinci sırasında ve arka yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Birinci sıra arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Modelin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İpimi tekrar arkaya aldım. Burada ipimizi birazcık gevşek bırakıyoruz. Ve bir ilmek düz olarak ördüm. Tekrar ipi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İpimi yine arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelimin 3. sırasında ve arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum bu sırada. Sırayı tamamlayıp geliyorum.
Devam ediyorum. Modelin 4. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Yine burada ipimi biraz gevşek bırakmaya çalışıyorum. Bir ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. Ve yine aynı işlem. 5 ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Şimdi burada yaptığımız işlemi arka yüzde yine ilmeklerim ters örülecek. Şu iplerimiz 4 tane olana kadar devam edeceğiz. Ben kamera arkasında o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet, buradaki iplerim, bakın şöyle göstereyim size. Şuradaki iplerim 4 sıra olana kadar aynı işleme devam ettim. Şimdi buraya mavi ipimi bağladım. Renk geçişini de yine arka yüzden yapıyoruz. Modelin 8. sırasında ve arka yüzündeyim. Mavi ipimle devam edeceğim bu sefer. Şöyle renk geçişi yaptığımız için kenar ilmeğini de öreceğim. Bu sırada ilmeklerimin tamamını yine ters olarak örüyorum. Arka yüzde bir işlem yok yani. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Modelin 9. sırasında ve ön yüzündeyim. Artık modelimizi şekillendirmeye geçebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, şöyle 3 ilmeğimi, burada ipim ayrılmış sanırım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek düz ördüm. Burada 5 tane ilmeğimiz vardı. Yani ortadakine denk gelecek şekilde. Şimdi bakın bu iplerin altından şöyle en alttakini alıyorum. En alttakini yukarıya doğru aldım. Bu ilmeğin de yönünü düzeltiyorum. Bu şekilde ikisini birlikte öreceğim. Ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Yine bakın o 5 ilmeğin ortadakine denk gelecek şekilde şöyle iplerin altından şişimi geçirdim. En alttaki ipi aldım arkadan. Buradaki ilmeğin de yönünü düzelttim. İkisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Yine bu iplerimin en alttakini arkadan şöyle aldım şişime, ilmeğimin yönünü düzelttim. İlmeklerimi ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmeklerimi Düz olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. 11. sırada ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek yine düz olarak ördüm. Alttan bu şekilde en alttaki ipimi alıyorum. Bu ilmeğimin de yönünü düzeltip iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine bakın iplerimin en alttakini bu şekilde arkadan alıyorum. Buradaki ilmeğimin yönünü düzeltip iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Yine iplerin en alttakini arkadan alıyorum. Bu ilmeğin de yönünü düzelttikten sonra iki ilmeği birlikte düz ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmekleri düz olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. 13. sıra ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Yine burada bakın 2 ipim kaldı. Alttakini alıyorum. Bu şekilde arkadan aldım. Buradaki ilmeğimin yönünü düzeltip ikisini birlikte düz olarak ördüm. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Modelimiz şekil almaya başladı artık. Tekrar alttaki ipimi şöyle arkadan aldım. Buradaki ilmeğin yönünü düzelttim. İkisini birlikte düz ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Yine arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Tekrar alttaki ipimi şöyle arkadan aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. 15. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Burada artık bir ilmeğim kaldı. İlmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeğimin de yönünü düzeltip ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. İpimi alıyorum. Buradaki ilmeğimin de yönünü düzeltip ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Tekrar arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Yine buradaki ipimi alıyorum. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum. İkisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 15 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi devam etmeyeceğim ama şöyle renk geçişini de yapalım birlikte. Şimdi tekrar renk geçişi yapacağız ve bu da ikinci modelin birinci sırası olmuş olacak. Arka yüzden yine renk geçişini ve sıra başlangıcını yapıyoruz. Kenar ilmeğini ördüm. Renk geçişi yaptığım için ilmeklerimin tamamını ters örüyorum bu sırada ve ön yüzden tekrar model kurulumuna geçeceğiz. Dediğim gibi model hep bu 15 sıranın tekrarından oluşuyor. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Videonun içinde de söylediğim gibi buradaki iplerinizi çok gergin yaparsanız model topluyor. Yani modeli örerken buradaki ipleri gevşek bırakmanız gerekiyor. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, elbise yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.